Hanımlar, beyler merhaba. Ben Murat. Sanatın Büyük Evreni adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere sanat tarihinin dönemlerini, sanatçıları ve bunlara ilişkin bilgileri aklımın ve bilgimin erdiği ölçüde aktarmaya çalışacağım. Bu videonun konusu Rönesans sanatı. Fakat Rönesans sanatına geçmeden önce öncelikle Rönesans'ın ne olduğunu, nereden geldiğini, Rönesans sanatçılarının kimler olduğunu ve bu Rönesans sanatçılarını inceleyerek Rönesans sanatının karakteristik özelliklerinin neler olduğu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Tabii ki Rönesans tek bir videoya sığdırılamayacak kadar derya bir konu. Dolayısıyla bu konuyu tek bir videoya sığdırmak yerine birkaç video halinde yapmayı düşünüyorum. Haydi dilerseniz başlayalım. Rönesans, yani yeniden. Peki ne demek bu? Yani daha önceden var olmuş ve ölmüş bir şey vardı da bu yeniden mi doğmuştu? Bu konuya videonun ilerleyen dönemlerinde yeniden geri geleceğiz. Fakat öncelikle Rönesans sözcüğünün tarihte ilk defa nereden kullanıldığıyla başlayalım. Bu sözcük ilk defa 19. yüzyılda Jacob Burckhardt tarafından kullanıldı. Burckhardt, İsviçreli bir sanat ve kültür tarihçisidir. 1859 yılında yayınladığı İtalya'da Rönesans Kültürü adlı eserinde tarif ettiği bir Rönesans insan tipi vardır. Bu insan tipi hırslı, gururlu, şöhret ateşiyle yanan, serbest düşünceye sahip, becerikli, sanata yatkın ve modern Avrupalı insanların ilki olarak tanımlanmıştır. Aynı zamanda devlet ve ekonomi akla uygun bir yön alıyor ve yeni bir yaşam biçimi ve üslubu ortaya çıkmaktadır Burckhardt'a göre. Aslında Rönesans daha geniş bir felsefeyi kapsar. Sanat, edebiyat, bilim, yani bugün modern anlamda insanı insan yapan ne varsa Rönesans'ın bir neticesidir dersek çok abartılı olmaz sanırım.
Peki tarihte Rönesans'ı ilk kez tanımlayan Burckhardt mı? Aslında hayır. Gerçi Burckhardt kadar böylesine detaylı ve akademik bir tanım yapılmamış olsa dahi bunu bir olgu olarak gören ilk kişi Giorgio Vasari'ydi. Giorgio Vasari kimdir diye soranlar olursa kendisi tarihteki ressamların yaşam öykülerini kaleme alan bir nevi sanat tarihçisidir diyebiliriz. Şimdi Enes Batur'un bu konuyla ilgili makaleleri toparladığı Rönesans'ın Serüveni adlı kitabından Johan Huizinga'nın makalesindeki şu pasaja bir göz atalım dilerseniz.
Rönesans sözcüğüne karşılık gelen İtalyanca biçimi Latince Renasci'den türeten ve bunu özellikle sanattaki canlanmayla ilgili olarak, dolayısıyla sanat tarihinde bir kavram olarak kullanan ilk oydu. Vasari için Rinascita sözcüğü, yakın sanat tarihindeki büyük olguyu gösterecek en uygun terim niteliğini kazanmıştı. Vasari, sanat artık canlılığını yitirdiğinde onu ilk olarak canlandıran ve sonra yavaş yavaş sanatı şimdi bulunduğunu gördüğümüz güzellik ve görkem noktasına getiren kişilerin yaşamlarını yazmak, eserlerini betimlemek ve onların çeşitli ilişkilerini ortaya koymak görevini biçmişti kendisine. Sanat tarihini yükseliş ve çöküşü açısından irdelemiş olan herkes, şimdi onun yeniden doğuşunu ve zamanımızda bir kez daha ulaştığı kusursuzluk sürecini daha kolay görebilecektir.
Evet, Rönesans denilince aklımıza gelen bir soruyu şimdi yeniden sormanın zamanı geldi. Rönesans demiştik, yeniden doğuş. Peki bu neyin yeniden doğuşuydu? Yani daha önceden var olmuş ama ölmüş olan bir zaman vardı ve bunun yeniden dirilmesi mi söz konusu? Evet, bu sorunun cevabı Yunan-Roma geleneğinde yatıyor. Aslında diyebiliriz ki Rönesans'ı başlatanlar, yani fikirsel olarak başlatanlar, Antikiteye yani o eski Yunan-Roma geleneğine öykünüyorlardı ve o günlerde yaratılmış olan muazzam eserlerin yeniden canlanması için bir ateşle yanıp tutuşuyorlardı diyebiliriz. Dilerseniz Rönesans'ın fikirsel ittirici kuvvetinin ne olduğu ve nedenleri üzerine bu konuyu tarihçilerin kutbu olarak bilinen Halil İnalcık'ın sözlerinden takip edelim.
Rönesans'ın beşiği İtalya idi. Bu hareket Yunan-Roma üslubundaydı. Yani klasik karakterdeydi. Yunan-Roma sanatının Rönesans için bir ideal olması, İtalyanların bunu eski bir milli gelenek saymalarında, Rönesans'a bu açıdan bakmalarından ileri geliyordu. Roma eserleri içinde yaşayan, Roma kültür ve tarihini kendi kültür ve tarihleri olarak hisseden İtalyanlar, onu canlandırmaya, taklit etmeye çalışmakla doğal olarak bir milli gelişime doğru gidiyorlardı.
İtalya bu dönemde hem Doğu ticareti sayesinde hem de ileri sanayi ve maliyesiyle Avrupa'nın en zengin ülkesiydi. Feodal soylular, yeni yükselen zengin burjuvazi sınıfı karşısında egemenlik ve baskılarını tamamıyla yitirmişlerdi. Bireyi bağlayan bağların kırılmış olduğu bu zengin kentlerde bireyin yükselmesi, gelişmesi için her türlü olanak sağlanmıştı.
İşte böyle. Rönesans'ın en büyük nedenlerinden birisi bireyin özgür olmaya başlamasıdır. Bir diğer nedeni de ekonomik özgürlüğün ortaya çıkması. Fakat başka nedenler de var.
Bir diğeri İstanbul'un fethi ile Doğu Roma'daki bir grup aydının İtalya'ya kaçması ve orada eski Yunan-Roma eserlerini okuyup öğrenmek isteyenlere eski Yunancayı öğretmeleri sayılabilir ki, zira bu aydınlar sayesinde Petrarca veya Boccaccio gibi edebiyatçılar eski eserleri öğrenmişler ve bununla birlikte yeniden doğuşu sağlamışlardır. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Örneğin Petrarca ilk modern insan olarak adlandırılmıştır. Bunun bir nedeni Petrarca'nın ilk kez doğayı ve aşkı gerçekçi bir biçimde ele alması, doğayı sembolik değil, yani alegorik biçimde değil, her şeyi bir gerçeklik içerisinde sunmasıdır. Bu pek tabii aşk için de geçerlidir. Aşk insani ve doğal aşktır. Bu insani duyguların ortaya çıkıp ifade edilmesine neden olur ki, bu haliyle şair öteki dünyanın insanı değil, bu dünyanın insanıdır diyebiliriz. Rönesans'ın karakteri ise insanla ilgilidir. Buna humanitas denir. Yani bizim bildiğimiz şekliyle hümanizm. Fakat bilinenin aksine humanitas, insaniyetseverlik değil, insana ve gerçeklere yönelen yüksek derecede felsefi bir aydınlık olarak anlaşılıyordu ve bizim de böyle algılamamız tarih açısından doğru olur.
Konumuzun çok dışında olmasına rağmen Rönesans insanlığı başka konularda da çok fazla etkilemişti. Dilerseniz bunlara da çok kısaca bir göz atalım.
Rönesans denilince sanatta elbette çok değişik bir üsluba geçiş oldu. Bununla birlikte insanlığın ufkunu genişleten ve evrene bakışında da çok radikal değişimler yine Rönesans düşüncesinin bir ürünü oluyordu. Polonyalı Kopernik, güneşi merkeze alarak daha önce Ptolemaios'un evren düzenini yıkıyor, çok özet olarak belirtirsek Kepler, Newton ve Einstein'a giden yol açılıyordu. Burada bilim tarihine girmek değil amacım. Zaten haddim de değil. Fakat Rönesans'ın insanlığı fikirsel olarak da nasıl değiştirdiğinden söz etmesem olmazdı.
Ve artık Rönesans sanatına gelebiliriz. Fakat başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Sanat tarihinde yer alan dönemleri böyle genel geçer özelliklerini vererek aktarmak yerine sanatçıları ve onları eserleri bazında incelemenin çok daha doğru olduğu kanaatindeyim.
Amacım hep yapıldığı gibi öyle sanat tarihini belirli kalıplara sokmak değil, Sir Ernst Gombrich'in de söylediği gibi aslında sanatın bir gelenekler tarihi olduğunu göstermek.
Bir müzeyi gezdiğimizde veya bir sanat galerisinde gezinirken bugünkü modern kafamızla gördüğümüz bir eserin büyük bir S harfiyle başlayan öylesine yüce, öylesine derin olduğunu düşünürüz. Ki iyi sanat eserleri için bu böyledir de. Fakat düşünün ki 14. yüzyıl sonları veya 15. yüzyıl başlarında İtalya'da veya Hristiyan bir Avrupa kentinde yaşıyorsunuz ve her pazar inandığınız din için mütemadiyen kiliseye gidiyorsunuz. Kilisenin duvarlarında eski ahitten veya İncil'den alınmış hikayelerin bir ressam tarafından yapılmış freskleriyle veyahut heykelleriyle veya bir altar panosuyla karşılaştınız. Ve yine de bu öylesine büyük bir sanat eseri ki gözlerim kamaşıyor der miydiniz? Verdiğim örneğin biraz abartılı olduğunu kabul ediyorum. Belki de evet. Bunu gören bir köylü ayin için gittiği kilisede büyük bir şaşkınlık yaşayacaktır. Fakat bizim bugün sanata atfettiğimiz ölçüde bir değer de biçmeyecektir gördüklerini. Zira o fresk veya heykel veya altar panosu bizim büyük S diye başlayarak anlattığımız düzeyde bir yücelikte olması için değil, her şeyden önce bir ritüel amacıyla ve inananların inançlarını pekiştirmek gayesiyle ibadet için kullanılan bir suretti.
Haydi gelin şimdi bunun daha iyi anlaşılabilmesi için şu pasaja bir göz atalım.
Sanat kavramının kendisi 15 ve 16. yüzyılda yaşamış seyircilerin dönemsel gözüne uygun olarak bağlamsallaştırılmalıdır. Göreceğimiz gibi bugün müzelerde sergilenen veya turistik kılavuz kitaplarda sanatsal şaheserler olarak öne çıkarılan Rönesans sanatçılarına ait resim, heykel ve desenlerin çoğu kendi dönemlerinde sadece ve hatta öncelikli olarak estetik açıdan değerlendirilmiyor, bunlara daha ziyade özenle seçilmiş belirli mukaddes veya seküler amaçlar için üretilmiş, kutsal ve çoğunlukla halen geleneklerden evrimleşmiş ikonografileri olan işlevsel nesneler gözüyle bakılıyordu. Aynı zamanda modern sanat kavramı tam da Rönesans döneminde ortaya çıkmaya başlamıştır. Sanatçının yaratıcı deha olarak sahip olduğu konum, sanat nesnelerine değer biçerken, sanattaki ustalıktan çok, özgünlüğün önem kazanması ve sanat eserlerini yargılamak için estetik ölçülere başvurulması gibi sanatla bağlantılı kavramlar için de aynı tespit geçerlidir.
Ve böylelikle Rönesans'ın belli başlı sanatçılarını tanımaya başlayabiliriz.
Rönesans sanatına başlarken Giotto di Bondone ile başlamak doğru geliyor bana. Zira 20. yüzyılın büyük sanat tarihçisi Sir S. Gombrich'in büyük çalışması Sanatın Öyküsü'nde bahsettiği üzere Giotto bugün bizim anladığımız manada adı bilinen gerçek bir sanatçıdır. Gotik dönemde ve Orta Çağ'da büyük katedraller veya kiliseler inşa edilmişti. Fakat bu muazzam eserlerin mimarları veya heykelleri yapan kişiler isimleriyle anılmazdı. Zira bahsettiğim üzere sanatçı kavramı Rönesans ile hayata geçen bir kavram oluyordu. İşte Giotto kendi çağında halk tarafından kabul edilen ve övülen bir sanatçıydı. Bunun nedenini Gombrich'in aktarımıyla takip edelim dilerseniz. O çağda halk bir şairi ya da bir sanatçıyı övmek istediği zaman yapıtının antik çağın yapıtlarından hiç de aşağı olmadığını belirtirdi. Giotto da sanatın gerçek dirilişini sağlayan bir usta olarak bu şekilde göklere çıkartılırken halk onun sanatının Yunan ve Roma antikite yazarlarının övdüğü ünlü ustalarla eşdeğerde olduğunu söylemek istiyordu.
Burada da görüyoruz ki Giotto kendi yaşadığı çağda halk tarafından kabul ve ilgi görmüş, hem de Gombrich tarafından bizim videonun başında da bahsetmiş olduğumuz o Yunan-Roma geleneğine dönüşün makbul kabul edildiği Rönesans felsefesine bir atıf var. Haydi gelin Giotto'nun yaşam öyküsünden de çok kısaca bahsedelim.
Giotto'nun yaşamına ilişkin bilgiler genellikle ikinci kaynaklardır. Bunlardan en önemlisi daha önce bahsettiğimiz Giorgio Vasari'dir. Vasari, Giotto için büyük insan Giotto, Floransa yakınlarında kente 14 mil uzaklıktaki Vespignano kasabasında 1276 yılında dünyaya geldi. Adı Bondone olan babası toprak işçisiydi ve kendi halinde bir insandı diye yazar. Giotto'nun Vespignano'da dünyaya geldiği doğrulanmış, fakat Vasari'nin verdiği tarihlerin doğru olmadığı anlaşılmış görülüyor. 14. yüzyılda yaşamış bir şair olan Antonio Pucci ise şu bilgiyi veriyor, şu dize ile. 36'da Tanrı'nın buyurduğu gibi 70 yaşında öldü Giotto. Burada önemli sanat tarihçilerimizden Bedrettin Cömert, Floransa takviminin 1336 yılının 1337'ye denk geldiğini ve buradan hareketle 1337'den Giotto'nun öldüğü kabul edilen, yani şairin bize bildirdiği yaş olan 70'i çıkardığımızda doğum yılını 1267 olarak hesap etmiştir.
Benim yorumum tarih belge ile yapıldığı için ve elimizde tam olarak bir doğumuna ilişkin belge olmadığı için kesin bir bilgi yok. Fakat Bedrettin Cömert'in belirttiği üzere Giotto'nun büyük yapıtları gerçekleştirmeden önce yeterli zaman bıraktığı savı nedeniyle akla yatkın görünmektedir. Her neyse, Giotto 1280-1290 arasında Cimabue adlı Floransalı bir mozaik sanatçısının yanına çırak olarak verilir. Burada hep anlatılan bir hikayeyi anlatmazsak olmaz. Giotto küçük bir çocuk olmasına rağmen zekasıyla ilgi çekmektedir. Bir gün Giotto koyunları otlatırken resme karşı olan eğilimi nedeniyle taşların üzerine veya yere bir şeyler çizer. Ve tesadüf eseri olarak orada bulunan Cimabue onu bir kömür parçasıyla düzgün bir taşın üzerine koyun resmi çizerken görür ve ona çırağı olup olamayacağını sorar. Giotto da babası razı olduğu takdirde severek kabul edeceğini söyler.
Giotto'nun ünü duvar resimleri ve freskolarından gelmektedir. Peki fresk nedir? Fresk çok kısaca duvara sürülen taze sıva üzerine boyanan resimlerdir. Şimdi Giotto'nun Padova'da Arena yani İtalyanca Scrovegni Şapeli'nde bulunan İnanç adlı şu figürüne bakalım ve yeniden Sir Ernst Gombrich'e kulak verelim.
Bir elinde haç, öteki elinde açık bir tomar tutan bir kadın biçiminde kişiselleştirilmiş inanç figürünü gösteriyor. Bu soylu figürün gotik heykelcilerin yapıtlarına benzerliğini görmek kolaydır. Ancak bu bir heykel değildir. Kabartma yanılsaması veren bir resimdir. Kollardaki perspektif kısaltımı, yüz ve boyundaki hacimlendirmeyi, akan kumaşın kıvrımları arasındaki koyu gölgeleri görüyoruz. Bin yıldır buna benzer bir şey yapılmamıştı. Giotto düz bir yüzeyde derinlik yanılsaması yaratma sanatını yeniden keşfetmişti.
İşte böyle. Giotto'nun yaptığı aslında görünen her şeyi aslına uygun biçimde göstermek. Bu tabii ki doğanın tam olarak bir taklidi sayılmaz. Şimdi göreceğimiz fresk yine İtalya'da Padova kentinde Scrovegni Şapeli'nin kuzey iç duvarına resmedilmiş Lamentation yani İsa'ya Ağıt adlı fresk. Bu freski dilerseniz Fransız sanat tarihçisi Germain Bazini'nin yorumuyla takip edelim.
Her şeyden önce anıtsal yapıların sanatçısı ve fresk ressamı olan Giotto, eserin kompozisyonunu temel bir fikre bağlayan Bizans anlayışının açık seçiklik özelliklerini bir yana bırakmakla birlikte doğadaki formları aslına uygun bir biçimde canlandırmaya yöneltmişti. Ama Bizans sanatında ruhani bir anlam taşıyan bu fikir, Giotto'da hem dramatik hem de plastik bir görünüm kazanmıştı. Onun yoğun ve özet sanatı her şeyden önce düşünsel temellere dayanıyordu ve bu sanatçı rastlantıları büyük bir ifadeyi sağlayacak yoğunluğa feda ediyordu. Ayrıca eserlerinde Floransa sanatına 16. yüzyıla kadar esin kaynağı olan insan yaşamındaki kahramanca anlam ve erkekçe güç de dile geliyordu. Giotto, Floransa'da doğayı dramatik ve estetik bir düzen açısından ve düşünsel temele dayanarak ele almıştı. Buna karşılık Siena sanatı gerçeklikte en çabuk ve kısa bir şekilde etkili olabilecek öğeleri arıyor ve tam anlamıyla duyarlılığa dayanıyordu.
Giotto ile ilgili şunu belirtmekte fayda var. Giotto'ya kadar ilk Hristiyan geleneği altında bir öykü anlatılırken Antik Mısır'da olduğu gibi figürün tamamının aktarılması şart. Fakat Giotto buna sırt çevirmiş ve konuya ilişkin her türlü acıyı Giotto figürlere aktarmayı başarmıştı. Sırada ise Giotto'nun bir başka freski var. Son Akşam Yemeği. Bu konu birçok sanatçı tarafından resimlere konu edinildiği için bu konuyla ilgili hikayeyi sizlere anımsatmakta fayda görüyorum.
Olayın dini anlatımı şöyledir. Roma İmparatorluğu'nun Yahudiye eyalet valisi Pontius Pilatus'un emrini yerine getirmek için Roma askerleri İsa'yı tutuklayacaklardır ve bu yemekse İsa ve havarilerinin son yemeğidir. İsa'nın yerini Romalı askerlere para karşılığı söyleyen ise Yahuda karakteridir. Birçok resimde bu ihanet de belirli imgelerle karşımıza çıkar. Şimdi gelin Bedrettin Cömert'in yorumuyla Giotto'nun Son Akşam Yemeği freskosunu görelim. Son Akşam Yemeği'nde Giotto'nun durgun kompozisyonlarda bile insan ruhunun ustalıkla belirtilmesiyle nasıl bir iç devinim yarattığını görüyoruz. Bir masanın çevresinde İsa ve havarileri oturuyor. 5 havariyi önden, 5'ini arkadan, İsa ve öteki iki havariyi de sol yandan görüyoruz. İncilci Yahya, Petrus'la İsa arasında öne eğilmiş, başını İsa'nın göğsüne dayamış. İsa sağ elini sofradaki yiyeceğe banıyor.
Aynı davranışı arkası dönük havarilerden en soldaki de tekrarlıyor. Dolayısıyla bu Yahuda'dır. Yahuda olduğunu ayrıca sarı giysisi de kanıtlıyor. Çünkü zafer kemerinin sol kenarında yer alan Yahuda'nın ihaneti kompozisyonundaki Yahuda da aynı giysiyle boyanmış. Yalnız İsa'nın halesi duruyor. Öteki haleler tutkal boyayla yapıldıkları için kararmış. Bu yuvarlak kompozisyonun doğal olarak yarattığı durgunluk, her figürün olay karşısındaki tepkisini çok denetimli de olsa belli etmesiyle gideriliyor. Hatta denilebilir ki bu ağırbaşlı denetimli ruhsal tepkinin en doğal ortamı dairesel bir kompozisyon oluyor.
Evet, videonun sonuna gelirken Rönesans'ın belli başlı sanatçılarını bir sonraki videoda incelemeye devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların yeniden gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.